Bir köpek düşünün. Sahibi öldükten sonra tam on dört yıl boyunca mezarı başında bekledi. Yanlış duymadınız. bin sekiz yüz elli üç yılında İskoçya'da gece bekçisi olarak çalışan John Gray, yalnız kalmamak için bir terrier cinsi köpek sahiplendi. Adını Bobby koydu. Bobby'nin neşesi ve sadakati John'u öyle etkiledi ki her yere birlikte gitmeye başladılar. Bir adam ve onun en sadık dostu. Ama sadece beş yıl sonra bin sekiz yüz elli sekizde John Gray bir tüberküloz nedeniyle hayatını kaybetti. Bobby için ise asıl hikaye o gün başladı. Her sabah, her gece Bobby sahibinin mezarına gidip orada beklemeye başladı. Yağmurda, soğukta, karanlıkta. Mezarlık görevlileri onun mezar başında uyuduğunu görünce battaniye ve yemek bırakıyorlardı. Polis onu sokak köpeği sanıp almak istedi. Ama halk izin vermedi. Bobby için özel bir tasma çıkartılmıştı ve resmi olarak Edinburgh vatandaşı ilan edilmişti. O ise beklemeye devam ediyordu. Sadece sahibini bekledi. bin sekiz yüz yetmiş ikide yaşlılıktan hayatını kaybetti. Özel izinle sahibinin yanına gömüldü. Bugün Greyfriars mezarlığının girişinde sadakatin simgesi olarak bir heykeli bulunuyor. İnsanlar hala onun burnuna dokunup dilek diliyor. Mezar taşında ise tek bir cümle yazıyor. Sadakati ve bağlılığı hepimize ders olsun. Videoların devamı için takip etmeyi unutma.